Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben size win penceresini göstermiştim ve orada olan Picturebox'ı öğretmem için öncelikle fonksiyonlar kısmına giriş yapmamız gerektiğini söylemiştim. Şimdi fonksiyonları da hallettiğimize göre size win penceresindeki picturebox kısmını anlatacağım. Şimdi öncelikle hemen şu penceremizi bir ayarlayalım, win penceremizi. Çünkü form elemanlarını buradan ekliyorduk biliyorsunuz. Göstermek için şimdi şuraya bir picturebox ekleyelim. Bunun adına da formda nasıl kullanacağımızın adını resim yapalım. Yani kodları yazarken resim adında kullanacağız. Caption'da resim bölgesi olduğu için görülecek bir yazıya gerek yok. Bu şekilde kalsın. Bir tane buton ekleyelim. Buna da kaydet diyelim. Hatta kullanıcıda da kaydet diye görünsün. Temizle butonu ekleyelim bir tane. Buna da temizle diyelim. Kullanıcıya da temizle olarak görünsün. Evet. Şuraya bir tane textbox ekleyelim. Kaydedildiğine dair bize bilgi versin. İçerisi boş olsun. Bu şekilde olsun. Buna da sadece direkt text diyelim. Şuraya da bir tane araya ekleyeyim. Burası da not kısmı olsun adı. Buraya da göstermek için temizleme komutunu da göstereceğim çünkü size. O yüzden buraya da açıklama giriniz yazalım. Şimdilik ana format olarak tamam. Şu şekilde dursun. Bunları bir bağlayalım. Değiştirmemiz gereken yerler olursa tekrardan değiştiririz. Win penceresinde form elemanlarını bu şekilde ekliyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz burayı. Şimdi pencereyi açtığımız zaman ben bugün size şunları göstereceğim. Picturebox'a nasıl resim ekleyeceğiz? Bunu göstereceğim. Bir de şuradaki on resize ve on load o kısımların ne olduğunu soranlar olmuş. Onları anlatacağım bugün size. Şimdi arkadaşlar bu bizim ana çalışacağımız yerimiz değil mi? Ana programımız. Buraya diyorum ki dosya kaydettiği masa üstüne kaydetsin. Desin ki direkt ya da ana yazalım. Direkt karıştırmayalım. Masa üstüne bu şekilde kaydetsin. Şimdi şunu bir aşağıya indirelim.
Burada ama bizim bir tane dosya oluşturmamız gerekiyor. Çünkü bu dosyanın içinde bizim örneklerimizin hepsi olacak. Şuraya da picturebox yazalım. Gelelim bunun içine atalım bu temamızı. Şimdi arkadaşlar resim ekleyeceğimiz için yapacağınız resimlerin başka mesela bilgisayara aktardığınızı düşünürseniz şu uygulamayı, o bilgisayarda o resim olmaz mesela. O yüzden resimlerin buradaki dosyanın içerisinde olması gerekiyor. Ben şuraya bir tane resim ayarladım. Geldim bu dosyanın içerisine aktardım. Şimdi bunu yaptıktan sonra yeni bir tane daha form oluşturmamız gerekiyor. Şuradan bir tane hemen, hatta buradan değil de size şuradan göstereyim. Çünkü bu konuda çok hatalar oluyor, yapamayanlar oluyor. 339 hatası arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır demeniz gerekiyor. Bakın şurada tıkladıktan sonra yönetici olarak çalıştır derseniz 339 hatasını almazsınız. Bunu tekrardan dile getirmek istedim. Şimdi bu da dursun burada. Burada arkadaşlar hemen başlama durumu ekliyorum. Öncelikle hangisini yapalım? Resim eklemeyi yapalım. Resim ekleme. Size ben demiştim ki resim ekleme için bizim fonksiyonları öğrenmemiz gerekiyor demiştim. Fonksiyonlarda bizim fileDialog diye bir fonksiyonumuz vardı. Hazır fonksiyonumuz vardı. Hatırlıyor musunuz? Dosya seçmeye yarayan bir işlemdi. Burada işte şuradaki en sonda fileDialog var. Geliyorsunuz, bunu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra parametre dediğimiz kısım neyi seçecek? Ben geliyorum buraya. Ay, yanlış yere yazdık, pardon. File diyaloğu seçtim ya. Resim formatları nedir? Yani uzantıları nedir? JPG, JPEG, GIF, PNG değil mi? Bunlardır. Geliyorsunuz bunları şu şekilde iki tırnak arasına yazıyorsunuz. Şu şekilde JPG. Ondan sonra GIF, PNG, istediğiniz formatları bu şekilde yazıyorsunuz. Geliyorsunuz sonuç değişkenine de A diye bir tane yer aktarayım. Çünkü bunu biz ne yapacağız? Formda eklediğimiz, şuradaki eklediğimiz picture box'ımıza bizim eklememiz gerekiyor. Buraya eklememiz gerekiyor. Buna da ne ad verdik bakın name'ine. Name diğer programların genelinde kodlarda kullanacağımız ismi. Caption kullanıcıya göstereceğimiz. Bunun ikisinin arasındaki farkı lütfen ayırt edelim arkadaşlar. Şimdi resim adında oluşturmuşum değil mi? Bunu kapatıyorum. Şuraya geliyorum. Bir tane atama işlemlerinde ne kullanıyorduk? Bunu kullanıyorduk. Geliyorum diyorum ki resim form elemanı resim adında bir tane picture box'ımız vardı. Resime diyorum sen gel.
İmajına, imaj budur. Genel programların hepsinde budur arkadaşlar. İmajdır. İmajına gelsen buradaki seçmiş olduğumuz A'yı göster diyorum ve bunu da bitiriyoruz. Bakın şimdi yaptığımızı bir kaba taslak, şunu da bir kaydedelim masa üstümüze, bir bakalım ne oluyor. Kaydet diyelim. Buna da file diye kaydedelim. Masaüstü neredeydi? Picturebox yazdığımızın içine kaydet dedik. Şimdi bunu da kapattık. Program her zaman ana kısmından çalıştırılır. Ana kısmını açıyorum hemen. Bakın çalıştır dedim. Picturebox'a bastık, olmadı. Neden? Çünkü buradaki atamaları siz yapmadınız. Yani şu programı açtığınız zaman pencere kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu hep yapıyorum. Pencere kısmına geliyorsunuz. Tıklandığı zaman neydi? Sol, left click değil mi? Sola tıklıyorsunuz sol fareyle. O yüzden left click'e geliyorsunuz. Buradakinin adını yazıyorsunuz. Ne yazmıştık? File yazmıştık. Yazıyorsunuz. O başka programı çalıştıracak. Şimdi tamam diyelim. Tekrar bir deneyelim. Kaydedelim şunu da. Kaydet dedik. Bakın şimdi tıkladık. Gördünüz mü? Bu sefer geldi artık. Aç klasörü geldi. Tıkladım. Aç dedim. Bakın eklendi. Aslında bu kadar basittir eklenmesi. Bu şekildedir. Resmi geldik, ekledik. Boyutu küçük olduğu için tabii ki bu şekilde oldu. Tamamını sığdıramadı. Eğer boyutunu büyütürseniz ona göre de olur ya da onun farklı ayarları da var. Onları da yapabilirsiniz. Bayağı geniş bir kavramdır zaten Picturebox. Şu şekilde ayarlayalım. Bakın tamam diyelim. Tekrardan deneyelim. Tıkladım, tıkladım. Bakın şimdi daha bir oldu. Bunu ortala durumları falan var. Onları da sonra siz kendiniz araştırarak bakabilirsiniz. Zaten size ileriki dönemde bir yeri göstereceğim. Oradan bilmediklerinizi bakabilirsiniz aslında. Şimdi resim ekleme bu kadar. Buradan ekliyorsunuz resmi. Buraya kadar tamamız. Şimdi bunu ayarladık değil mi resmi? Şurada açıklama giriniz yazıyor. Ben bunu bile bile yazdım demiştim size temizleyi göstermek için. Çünkü ben istiyorum ki bu ondan sonra resmin içindeki resim, ondan sonra şuradaki hepsi silinsin istiyorum temizle butonuna basılınca. O yüzden temizleye geliyorum. Tıklanınca diyorum temizliğe bir tane bir program daha oluşturalım. Hepsini farklı farklı kademe olarak yapalım. Aslında bu şekilde formatlı giderseniz programınızda çok böyle her şey dolu dolu olmaz. Her yerin böyle düzenli düzenli oluşturulur programınız. Bunu bu şekilde ayarladım. Tamam dedim. Şimdi geliyorum. Temizle diye bir tane Oluşturuyorum. Hemen hatta ilk başta kaydedelim. Tekrardan masaüstü. Yanlışı seçtik. Masaüstü. Şuraya geliyorum. Temiz diye oluştur diyorum. Evet, oluşturduk. Şimdi arkadaşlar burada da ne yapacak? Hepsinin içini temizlesin dedik değil mi? Şu programımız, ana programımızda açalım. Adlarına ne demiştik bir bakalım. Şuna not dedik. Buna resim dedik. İlk başta bunları bir yazalım. Not ve resim. Şuraya geliyorum hemen atama işlemlerinde ne yapıyorduk? Bunu kullanıyorduk. Hemen geldim. Not nokta text metin içi neydi? Buydu değil mi? İçinde bir şey olmasını istemiyorsanız bu şekilde bırakıyorsunuz. Boş kalıyor. Atmıyor zaten içine bir şey. Hemen boşalttık bakın. Bu işlem de bu kadar. Not diyorum. Şuna da geliyorum. Resmi boşaltalım. Resme nasıl eklemiştik resmi? İmajını eklemiştik değil mi? Şimdi de imajına bir şey eklemiyorsunuz. Boş bırakıyorsunuz. Boş, bu kadar. Bir de gelelim sonundaki sonuç kısmını, onu da temizleyelim. Sonuç nokta text. Bunu da temizledik. Temizle butonu çalıştığı zaman bunların içerisinin hepsi boşalacak. Tıkladığımız zaman temizlenecek hepsi. Bunu da kaydet dedim. Bakın şimdi anayı tekrar açtığımız zaman, çalıştır dediğimiz zaman şuraya gelin bir tane resim ekledik. Aynı resmimizi temizle dediğiniz zaman bakın bu resim silindi. Sonuç değişkeni bulunamadı dedi. Şuna isim vermeyi yanlış yapmışız. Hatalar aslında hemen belli oluyor bakın. Text yazmışız. Hemen gelelim sonuç olarak düzeltelim. Şimdi o hata karşımıza çıkmayacak ama tekrardan deneyelim. Siz de görün hatanın iptal olduğunu, düzeldiğini siz de görün. Tıkladım, bakın temizle dedim. Gitti ve hata yok artık. Bu kadar. Şimdi kaydet butonu. Basit olarak size bunların aktifliğini yapmak için bunları gösteriyorum. Nasıl olacağına dair. Şimdi şurada da ne demiştik? Kaydet butonuna kaydet demiştik değil mi? Siz bunları işte diğer programlarda, genel programlarda bunu siz veri tabanına falan bağladığınız zaman daha güzel işlemler yapacaksınız. Gerçekten kaydedeceksiniz. Sonra kullanıcıya kaydet olarak mesaj vereceksiniz. Ama şu anda ben sizin basit formatta nasıl olacağını, ana kısımlarını anlatıyorum size. Hani ne işimize yarayacak bunu yapmak diye aklınıza gelebilir. O yüzden siz anlattıklarım benim dinleyin, anlayın, yapmaya çalışın ve yapın kendiniz. Gerisini birlikte hallederiz. Şimdi arkadaşlar kaydet butonuna bastığımız zaman buraya gelelim, kayıt diyelim. Bakın hep tıklanınca kayıt. Bunu oluşturuyorsunuz, sonra gidiyorsunuz programı kayıt adında kaydediyorsunuz. Şimdi tıkladım.
Bunu da hemen kaydedelim tekrardan. Yeni bir tane daha açalım. Ne yapacağız? Kaydet deyince şuradaki gördüğünüz, bakın şuradaki anadaki gördüğünüz şuraya kaydedildi diye mesaj versin bu tekste. Evet, tekstimizi tekrar text olarak yapmış, kaydetmemiş. Bunu hemen tekrardan düzenleyelim. Tekrar hata vermesin. Kaydet dedik. Evet, şu anda oldu sonuç. Ne yapacak? Sonucun içerisine kaydedildi yazacak, değil mi tıklanılınca? Hemen geldim şuraya. Sonucun içerisine sonuç nokta text'in içerisine kaydedildi yaz. Bu kadar. Bakın bu da bu kadar. Aslında yaptığımız işlemler gayet ana. Bunları bildiğiniz zaman basit formatları kendiniz programınızı her daim geliştirebilirsiniz. Şimdi bunu da tamam dedik. Kaydet diyelim. Adı neydi? Kayıttı değil mi? Masa üstü picturebox. Şuraya geliyorum. Kayıt diyorum. Bu da tamam. Kapatalım bunları. Hepsi doluşmasın. Kadar şurası iki tane çıkmış o yüzden. Evet, açtık. Çalıştır diyorum bakın. Şu anda resim bir yerlerde bir şeylikler oldu arkadaşlar. Resim bakın tıklanınca gitmiş burası. Ay ya, file'dı değil mi? File diye kaydetmiştik. Evet, file. Tekrar bakalım bir düzeltmelerimize bir bakalım, değişenler var mı? Temizliğe tıklayınca temize gidiyordu. Kaydeti tıklayınca kayıta gidiyordu. Kapatmadığımız için sürekli üst üste geldiği için arkadaşlar böyle bir sorun olmuş. Hemen kapatalım, bir tekrardan açalım. Çalıştır dedim bakın. Picture'ı açtık. Resmimizi seçtik, ekledik. Şimdi resim eklendi. Bakın kaydet diyorum. Kaydedildi yazıyor. Temizle diyorum. Bakın hepsi siliniyor. Gördünüz mü? Bu şekilde, bu kadar. Ana formatımız bu şekilde. Kendiniz bu şekilde geliştirebilirsiniz. Ama bir de şeyi söyleyeceğim size. Orayı da unutmayalım. Hemen göstereyim. Şurada şunu sormuşsunuz. On resize ve on load ne demek hocam? Ne yapacağız? Oraları da anlatır mısınız demişsiniz. Arkadaşlar on load form yüklendiği zaman demek. Yani şu pencere yüklendiği zaman yapılacak olanlar neler diyor sana. On resize'da yeniden boyutlandırıldığında demek. Yani sen şurada form açılıyor ya. Bakın form açılıyor. Bu form açıldığında yapılacaklar on load kısmında yazıyorsunuz. Aynı bu şekilde temizle gibi oluşturduğumuz gibi bir program daha açıyorsunuz. Orada on load kısmına yazıyorsunuz göndereceğiniz programı.
On resize ise şuraya boyutlandırıyorsunuz ya, boyutlandırıldığı zaman ne olacak? Bunları ayarlıyorsunuz. Örneğin bu elemanlar burada küçük kalıyor değil mi? Bu elemanların mesela boyutlarını değiştirebilirsiniz. X ve Y ayarlarından boyutlarını değiştirebilirsiniz. Bu düzenlemeleri yapabilirsiniz. Size görsellik katar. Ya da bir ihtiyacınız olur, başka şeyler yapabilirsiniz. Aynı şu temizle butonundaki oluşturduklarımız gibi bir ihtiyacınız olabilir. Bunları da size söylemiş olayım. Şimdi şunu tekrardan yapalım. Yeniden boyutlandırmada o demek. Buraya geliyorsunuz. Şurada hani file yazdık değil mi? Sol tıklanınca. Burada ben bu işlemleri yapmasını istiyorum. File'daki yazan programı çalıştırmasını istiyorum. Bunu yaptınız. Onload'da yeniden form yüklendiği anda yapılacak olanlar yazılır. Buraya da gelirsiniz siz. File'ı ben mesela burada olsun istiyorum. Buraya yazarsınız. O programı burada çalıştırırsınız. On resize yeniden boyutlandırıldığında demek. Formu büyütüp küçülttüğünde yapılacak olanları yaparsınız. Aynı şekilde onda bir program oluşturup onda ismini yazdığınız zaman aynı işlemleri yapar. Ama gel onload mesela yüklendiği zaman ben istiyorum ki şu yazıyı da sileyim. Ne yapalım? Yüklendiğim zaman da git diyorum, temizleyi çalıştır. Temiz mi yazmıştık oraya? Sanırım öyleydi. Kontrol edelim bir. Evet, temiz yazmışız. Onu diyorum çalıştır diyorum. Bakın şimdi ne olacak? Form geldiği zaman orayı silmiş olacak size. Bakın artık temiz geldi. Gördünüz mü? Form yüklendiği zaman yapılacak işlemleri de buradan yapıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Aklınızda bu konuyla ilgili sorularınız da kalmamıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.